Merhaba arkadaşlar. Metehan, niye kapattın yüzünü? Kapat bir daha bakayım. Metehan'ı bulsunlar. Aa, Metehan nerede? Ay, buradaymış. <laughs> Metehan, elindeki ne?
Halka dizme oyunu.
Halka dizme oyunu. Oynayalım mı peki?
Evet.
Hazır mıyız?
Ah!
Oo, <laughs> içine düştü. Çıkar çıkar. Çıkar, kutuyu ters çevir bence. Evet. Hepsini içine mi döktün bakalım? Oo. Evet, harika. Wow, rengarenk. Ama misketler bu oyuna dahil değil, değil mi?
Hayır.
Dahil mi? Daha sonra mı dahil?
Olur.
Normalde kutunun içinden çıkmadı misketler, değil mi?
Ama bu halkaların ışığından yapacağız.
Tamam, onu öyle de oynayabiliriz. Ama önce nasıl oynayacağız biliyor musun?
Öyle diyorum.
Arkadaşlarına gösterelim. Böyle tek tek halkaların aralarına biz rengarenk e, kulelerimizi dizeceğiz. Ondan sonra tek tek alttan alıp yukarıya doğru koymaya çalışacağız.
Bakın arkadaşlar.
Hadi önce yap, yapalım mı? Tek tek nasıl yapıldığını gösterelim bir arkadaşlarına. Gel.
Bakalım yapalım.
Nerede? Önce şöyle düz bir yere yapalım Metehan, gel. Metehan gel gel. Gel. Önce bir tane koyuyoruz. Bu dişli tarafını koyuyoruz.
Sadece kırmızı.
Önce renkli yapıyoruz. Daha sonra öyle tek renkli yapacaktık Metehan.
Ha, istemiyorum ben.
Lütfen Metehan anneciğim, aşk olsun. Ama oyunu kurallarına göre oynamamız gerekiyor. Miski, misket atacağımız zaman tek tek yapalım, tamam mı? Dur şimdi bekle. Yapacağız. Evet. Metehan rengarenk dizmeye başladı. Hatta ben de ona şimdi yardım edeceğim. Tamam mı anneciğim? Ben de dizeyim.
Tamam.
Daha hızlı bitsin, tamam mı? Ne kaldı? Sarı, mavi. Bir tane daha mavi koyalım yanına. Ne olacak ki? Hiçbir şey olmaz. Ha? Halka al Metehan, halkalardan al bir tane. Hemen üzerine koy. Dişli tarafı yukarıya gelsin. Evet. Bunların aralarına tek tek rengarenk hepsini dizmeye başlayalım. Hadi. Ay.
Önce ben yapacağım.
Hayır, ben yapıyorum. Ay, ters koydum. Araya girdi. Araya girdi. Alabilecek misin? Devirme kuleyi. Kuleyi devir. İşte bu kadar. Harikasın bebeğim. Ne kaldı?
Aa!
Yeşil. Metehan devrilecek. Huh. Oh be. Vallahi elimizden kayıyordu en sonunda. Tamam, sakin sakin. Hızlı hızlı değil. Tamam, şimdi diğer halkayı al. Al bakalım.
Hayır şurada.
Verdim. Düştü mü araya? Araya düştü mü? Hay Allah ya. Hop. Aldım. Alıp şöyle araya kaldırayım mı birazcık? Ay düşmesin, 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 düşme, düşme lütfen, düşme. Düşme, düşme, düşme. Düşmeniz. Şu halkayı biraz kaldırayım.
Şurada.
Tamam, kaldırdım. Metehan, Metehan şuraya bak.
<laughs> Dizildik ya, ay Allah ya. Neyse dur, biz dizelim de dizdikten sonra arkadaşlara tekrar gösterelim, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Geleceğiz birazdan. İşte bitirdik kulemizi. Halkamız nerede? Kalan halkalarımız burada. Bunları tek tek yukarıya dizeceğiz. Zarımız nerede? Metehan zar nerede? Al onu da, al onu da. Zarı da anlat arkadaşlarına. Ne demek zar? Zardaki renkler ne anlama geliyor?
Kır pas.
Siyah pas mı demek? Tamam, şimdi sırayla atacağız.
Bakın.
Hangi renk gelirse benim attığım, atıyorum bana mavi geldiyse ben alttan mavilerden bir tanesini bulup yukarı koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen başla bakayım, bakayım ne gelecek sana.
Bak sen kolumdaydı.
<laughs> Tamam, çıkar. At bakalım. Mavi.
Benim.
Bul bir tane. Blue. Nerede? Aa, ne çabuk ya. Ya bu ne hız?
Abi bir şey diyeceğim. Ben de şuradan aldım bak.
Efendim. Bakayım. Evet, orası boşalmış. Yukarıya. Evet, onu düzelt. Yukarıya koy. Göster arkadaşlarına. Evet, ben de atıyorum. Bana ne geldi?
Mor.
Mor. Ben de çekeyim bir tane. Şunu çekeceğim.
Bunu sen çekerim.
Ha, titriyor.
Aslında çekerim.
Ah.
Ben çekerim.
Ah. Ay, aldım ve yukarı koyuyorum. Metehan sıra sende. Biraz hızlı hızlı oynayalım hadi. Biraz uzun sürecek bu oyun. Ne geldi?
Ve.
Red. Kırmızı. Hadi bakalım. Nerede ya, nerede? Ne yapıyorsun? Evet. Ya değiştirdin mi? Wow, çok kolay oldu ama.
En yüksek çok kolay.
En yüksek kolay. Ben atıyorum zarı. Nerede bu zar? Heh. Ne geldi? Yine mor geldi ya. Vay anasını ya. Allah'a şunu alacağım.
Abdülzullah diyor baba. Abdül.
Aa, Metehan kıpır. Ya niye benimki bu kadar zor? Sen hemencecik çekebiliyorsun. Heh, tamam oldu. Yukarıya koydum. Şimdi sıra sende. At bakalım. Yavaş ama. Kırmızı yine.
Red.
Evet, yine kırmızı geldi sana. Nereden alıyorsun bir bakalım.
Buradan. <laughs>
Bakayım. Bakayım yavaş. Ya ya. Ah, aldı vallahi, yine aldı. Sıra bende. Nerede? Zar zar nerede? Atıyorum.
Blue.
Mavi.
Blue.
En, en alttan alacağım. Devrilir mi sence?
Devleriz.
Devrilmeye de bilir ama bir deneyeyim şansımı.
Bile, bilemiyorsun.
Aa!
Biliyor musun?
Atla, aldım. E yukarıya hiç sarı gelmedi, yeşil gelmedi.
Mm-hmm.
At bakalım zar. Biraz da sarı ve yeşil atmaya çalışalım. Hadi Metehan. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen? Hadi. Bekliyorum çabuk.
Bir şey oldu ya.
Arkadaşlarım bekliyor çabuk hadi.
Al.
Yeşil ve sarı istiyoruz Metehan'dan. Yeşil ve sarı. Nerede bu? Vay. <laughs> Ya gene mor geldi be. Bu nasıl bir şans Allah'ım ya.
Allah'ım nasıl olacağız? Bunu alamam.
Nasıl? Ya.
Alamam gidiyor.
Ya. <laughs> Ay.
Elimle tuttum.
Resmen.
Resmen eliyle tuttu ya. Bir kural ihlal. Ya bıktım ama ya. Bir tane daha ayrı.
Bıktım kule. Ah atacağım bak kule.
Ayrı atacağım. Ya mor istemiyorum. Aa, pas geldi. Bir tane daha atayım mı? Ha, ne olur, ne olur.
Hani bunlar mor geliyor artık.
Bu da mavi geldi. Artık çok sıkıldım.
Anne mor geliyor artık. Ben bakayım ya.
Sarı ve yeşil istiyoruz. Sarı aldım, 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 aldım. At bakalım. At. İşte bu. Yeşil geldi. Yaşasın. Hadi bakalım Metehan. Bir tane yeşil. Yavaş.
Ben, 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 ben.
Yani. <laughs> Ya hay Allah ya.
Evet, çuval değdi.
Olsun, olur öyle ya. Tüh. Neyse, bir sıra bir kule bari yapsaydık iyiydi ama az kalmıştı. Tamam. Şimdi başka oyunlara geçelim, tamam mı Metehan? Arkadaşlarına bu oyunu almalarını önerir misin? Seviyor musun bu oyuncağını? Çok güzel değil mi? Çok eğlenceli. Üç kişi de oynayabilirsiniz. Dört kişi de oynayabilirsiniz. Hadi şimdi biz kapatalım, diğer oyunlarımıza devam edelim. Metehan bay bay yapıyor musun arkadaşlar? Ya sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlarımla bir de oynayalım.
Bir daha oynayalım, tamam. Daha sonra bir daha oynarız. Şimdi kapatalım, bir dizelim, tamam mı onları?
Bay bay.
Öpücük atalım. Hoşça kalın.
Güle güle.